beşten altıya hazırlık kampımızda güneş sistemi ve tutulmaları yapacağız Tonguç Evren benim. Şimdi seninle beraber...
Hocam altıncı sınıf zor mu?
Hayır, hiç zor değil. Seninle beraber güneş sistemi ve tutulmaları yapalım. Güneş sistemi tutulmalar deyince aklımıza şu gelecek. Güneş sisteminin içinde neler var? Neler olduğunu hemen öğrenelim seninle beraber. Bir kere e, ilk başta gezegenlerimiz var. Mesela ne gezegenlerimiz var? Jüpiter, Mars, Dünya bir gezegen. E, ondan sonra e, başka ne var evladım? Neptün var, Uranüs var. Bunların hepsini seninle beraber okuyacağız. Aynı zamanda bir de uydular var. En önemli uydu hangisi? Dünyanın uydusu. O da nedir?
Ay.
Süper. Ay <laughs> niye, niye zorlandın o kadar? Tabii dünyanın uydusu aydır. Bunu bir ezbere bileceğiz. Asteroid, göktaşı ve meteorlar var güneş sisteminin içinde. Bu asteroid, göktaşı ve meteorlar da aslında serbest dolaşan, gezegen büyüklüğünde olmayan veya uydu niteliğinde olmayan serbest taşlar aslında bunlar da. İşte biz bunlara asteroid, göktaşı veya meteor diyoruz. Geldik güneş, ay ve e, tutulmalarına. Güneş ve ay tutulmalarında şunu bilmemiz gerekiyor. Bir güneş tutulması var, bir de ay tutulması var. Onları beraber seninle nasıl oluştuğunu hemen bir inceleyeceğiz. Zaten altıncı sınıfta biz bunları göreceğiz. O zaman güneş sistemine hoş geldin diyorum ve güneş sisteminde neler varla başlıyoruz.
Hoş bulduk.
Bir kere sekiz tane gezegenimiz var. Bu sekiz tane gezegen tamamen tamamen ama tamamen güneşin etrafında dönüyor ve ona itaat ediyor. O yüzden şöyle düşünebilirsin. Güneş bir öğretmen, o sekiz tane de öğrencisi var. Hep onun etrafında.
Çekirgeler. Ustanın etrafındaki çekirgeler.
Aynen, aynen. Ve yüzlerce uydu da var bu gezegenlerin etrafında. Onların alt şeyleri de var. Mesela hatta şöyle, çok özür dilerim. Şöyle, aslında şöyle düşünelim. Güneş bir okul müdürü. E, sekiz tane öğretmen var okulda diyelim. Ve onların etrafında da uydular. Yani onlar da öğrenciler gibi düşünebilirsin. Hepsi bir...
Hademeler nerede?
Hay dangoza <laughs> ne diyorsun Adem? Allah Allah. Şimdi de ast...
Okulu kim temizleyecek?
Asteroidler, göktaşları ve meteor, meteorlar da aslında serbest dolaşan taşlar demiştik Tonguç'um sana. Tonguç'um, güneş sistemindeki gezegenleri sıralarsak güneş sisteminin en başında en baba güneş var. Güneşin etrafında sırasıyla Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Ondan sonra birazcık asteroid kuşağı var. Sonrasında Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün var. Toplam sekiz gezegen var. Bu toplam sekiz gezegeni dört dört ayırıyoruz. Nasıl ayırıyoruz? Bir iç taraftaki gezegenler var. Bir de dış taraftaki gezegenler var. Yani şöyle demek istiyorum. Şimdi güneş bu ortada, tamam mı? Güneş ortada böyle. Hatta şöyle yapalım. Güneş ortada böyle kızgın bir şekilde, e, hatta şöyle yeni bir kağıda yapalım. Bu karışmasın çok fazla. Senin için hemen şu güneş sistemini bir e, şey modelize etmiş. Şu güneş ortada. Tonguç, bunun etrafında bir sürü gezegen dolaşıyor. İlk başta dolaşan gezegenimizin adı Merkür. Ondan sonra dolaşan e, gezegenimizin adı Ondan sonra Venüs Tonguç evladım benim. Hatta e, ondan sonra gezegen burada burada teker teker bunlar gözüküyor zaten. Dünya mavi gezegen olarak bilindiği için sana hemen bir mavi e, şeyle çizmek istiyorum. Dünya mavi gezegen, o da bunun etrafında dolaşıyor. Ondan sonra Tonguç evladım benim başka bir gezegen daha e, Mars geliyor. Mars kızıl gezegen diye biliniyor. O yüzden sana şu kızılla şunu çizeyim. Şöyle çiziyorum falan filan. Böyle bir sürü gezegen dünya, güneş etrafında dolaşıyor mu evladım?
Evet hocam.
İşte bu güneş sistemini ben sembolize etmek için bir kısmını gösterdim sana. E, gezegenleri de büyüklük sıralamasıyla verdim sana. Bunların arasında en büyüğü hangisi söyler misin bana Tonguç Eren Bey'im?
Satürn, Jüpiter,
Hayır, Satürn olur mu? Jüpiter en büyüğü. Baksana daha büyük. Jüpiter gerçekten de kallavi, en büyüğü Jüpiter'dir. Ama Satürn de gerçekten büyük. Ama Satürn'ün en önemli şeyi nedir biliyor musun? Halkaları vardır. Halkalar yüzünden sana büyük gözüküyor. Sanki o yüzden birazcık büyük gelmiş olabilir sana Tonguç'um. Ama Tonguç'um bak.
Kandırıkçı.
Merkür, Venüs, Dünya, Mars iç gezegenler. Çünkü asteroid kuşağının iç tarafında, Güneşle asteroid kuşağı arasında, dışarıda ise yani Güneş'e en uzak gezegense Neptün'dür. Ondan sonra Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün de dış gezegenler olarak bilinir Tonguç Erhan Bey'im. Dolayısıyla biz bunları e, en büyükten küçüğe sıralarsak Jüpiter en büyüktür. En küçük de Merkür'dür. Bunu unutmayalım. Güneş'e en yakın gezegen en küçüktür. Sıcaktan erimiş zavallım diyoruz. Ve e, aynı şekilde en uzak gezegen de Neptün olduğunu bileceğiz.
Yazık yazık.
E, Uranüs'ün de bir sürü uydusu olduğunu bileceğiz Tonguç Erhan Bey'im. Dünyanın tek bir uydusu var. Hangisidir?
Satellite.
Hayır, satellite değil, ay, ay evladım dangozlaşma. Doğal uydusu dünyanın bir tanedir. Mars kızıl gezegen olarak bilinir. Venüs de aslında dünya, dünyanın ikizi olarak bilinir.
Aşk gezegeni.
Çünkü dünyaya aynı e, özelliklere sahiptir diye bilmemiz gerekiyor Tonguç evladım. Ay, ayın dünya etrafındaki dolanımına baktığımız zamansa Tonguç, ay dünyanın etrafında uydu olduğu için dünya etrafında dolanır. Ve bu dolanımdan dolayı Tonguç evladım benim e, ne olur? Ayın farklı farklı şeylerini görürüz. Ayın farklı farklı nelerini görürüz evladım? Ee, ayın farklı farklı görüntüleri görürüz. Mesela ay bazen parlak bir şekilde her tarafı dop dolu gözükür değil mi? Dop dolu gözüktüğü ay, duruma ne diyoruz Tonguç evladım benim?
Dolunay.
Süper. Ayın peki karanlık gözüktüğü kısma diyoruz. Zaten gözükmüyor gibi. Hani o çok karanlık gözüküyor. Yeni ay diyoruz. Bir de Tonguç'um bak çok önemli. Ayın sağ tarafının e, pardon e, sağ tarafının evet aydınlık olduğu kısma ne diyoruz Tonguç evladım benim?
İlk dördün.
Peki sol tarafı bak. Sol tarafının aydınlık. Sol tarafının ay, sol ay inanılmaz çok zekisin.
Son dördün.
Gerçekten çok iyi yakınsama yapıyorsun. Tebrik ediyorum seni. Dolayısıyla ilk dördünde sağ tarafı, sol tarafını da son dördün diyoruz. Bravo diyorum sana. İşte bunlar aydınlık olduğu taraflar diyoruz. Biz ayın bu kısımlarını görüyoruz ve bir ay boyunca bunlar sürekli değişiyor. Bir dolunay oluyor, bir ilk dördün oluyor, bir yeni ay oluyor, bu son oluyor. Belirli süreler içerisinde değişiyor Tonguç'um. Bir de güneş tutulması dediğimiz şeye bakalım. Güneş tutulması aslında çok basit bir şey.
Tutuluyorum.
Hayır, çünkü güneş Tonguç'um dünya, güneşle dünya arasına ay giriyor. Böyle giriyor.
Güneş e, dolayısıyla e, güneşi biz ne oluyoruz? Gündüz vakti normalde saat on ikide, on üçte, on beşte ben güneşi görmek zorunda değil miyim Tonguç'um?
Evet.
Güneşi görmezsem ne olur? Ya gündüz olmaz değil mi? Bir anda hava kararıyor. Bir anda hava kararıyor. Ama ne oluyor biliyor musun? Buradan gelen güneş ışınları, güneş ışınları dünyanın belli bir bölgesine, her tarafına değil, belli bir bölgesine inanılmaz bir e, ay tarafından kesilerekten karanlık gel- geliyor. Normalde senin gündüz olman gereken burası aslında bir anda geceye dönüyor. İşte bu güneş tutulmasıdır. Güneş tutulması dediğimiz bu olayda Tonguç evladım benim, Ee, aslında biz güneşi görmemeye başlarız. Ay dünya ile güneş arasına girer. Ya güneş tutulmasında güneşi göremeyiz, unutma. Ay tutulmasında ayı göremeyiz, unutma. Güneş tutulmasında güneşi göremiyoruz. Güneş tutulmasında güneşi görememizin sebebi ise bak güneş, ay, dünya. Yani God diye ezberleyeceğiz Tonguç evladım benim.
Oo.
Güneş tutulmasını God diye ezberleyeceğiz. Güneş, ay, dünya sıralamasında olur ve ay yeni ay evresindedir.
Hepsini Allah yapıyor sonuçta.
Ay yeni ay evresindedir. Yani karanlıktır zaten Tonguç evladım benim. Filtreli gözlükle e, izlenebilir güneş tutulması. Aman dikkat et, filtresiz gözlükle izlersen tam o sırada gözlerin kör olabilir, Allah korusun.
Bende sahte gözlük var, olur mu?
Ve hatta şöyle Tonguç'um, sen bunun deneyini yapmak için böyle bir tane bozuk para al. Bozuk parayı tek gözünü açık bırakaraktan e, şu ampule bak. Bozuk parayı tam ampulün hizasına koyarsan aslında ampulü bir anda görmemeye başlarsın. Ama etraf aydınlıktır. Ama ampulü görmemeye başlarsın. İşte burası güneş tutulmasına benzer bir deney yapıyoruz. Ay tutulması ise bunun tam tersi Tonguç evladım. Dünya e, aslında şey G D A oluyor. Yani aslında dünya güneşle ay arasına giriyor. E, G D A yani dünya, dünya güneşle ay arasına girince Tonguç'um sen ayı hiçbir zaman görmüyorsun. Aslında normalde ayı gördüğünüz akşamları ayı görürüz değil mi Tonguç'um?
Evet.
Ama işte ay dünya ile pardon dünya güneşle ay arasına girince sen artık ayı görememeye başlıyorsun. Ve çıplak gözle izlenebiliyor bu. O kadar korkulacak bir şey yok. Ay dolunay evresinde oluyor. Yani aydınlık olduğu zaman oluyor ve aydınlık olan bir ay bir anda kapkaranlık oluyor.
Eyvah.
Yani böyle gecenin on ikisinde mesela bir bakıyorsun havaya, aydınlık dolunay parlıyor. Bir anda on beş dakika yirmi dakika boyunca ay bir anda karanlık veya bir saat iki saat boyunca ay karanlık hale geliyor. Buna ay tutulması diyoruz Tonguç evladım. Dolayısıyla süper bir şekilde e, güneş sistemi ve tutulmaları yaptık seninle beraber. Sen de bunlara çalışaraktan mükemmel bir şekilde sonuçları çıkartacaksın. Hadi bakalım şimdiden başarılar.